Çox böyük xəyal. Hörmətli tamaşaçılar, hazırda aldığımız bir məlumatı da diqqətinizə çatdıraq. Sezolinin 4 kəndi və Cəbrayilinsə 2 kəndi işğaldan azad edilib. Gözünüz aydın olsun. Vətərim cana prezident, Salam ay başkomandan. Əmrinizə uyğun olaraq mənə bildirirəm ki, Qudafərin körpüsü və rəssi işğaldan Azerbaycan dilinde. Halihazırda Azerbaycan bayrağı burada dalgalanmaktadır. Yaşasın Azerbaycan! Yaşasın Ali Başkomandan! Karabağ Azerbaycandır. General Ali Başkomandanın rehberliği altında Rezolu şehrinde Azerbaycan'ın 3 bayrağı kaldırıldı. Karabağ Azerbaycandır. Öfterem Cenab-ı Prezident, Cenab-ı Ali Başkomanda, uygun olarak ve özür dilerim ki, Zengilar şehri ve etraf arazileri işgaldan azal olunmuştur. Hal hazırda Azerbaycan bayrağı dalgalanmaktadır. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Ali Başkomanda, Karabağ, Azerbaycan! emrinizi Cenab-ı Ali Başkanı'nda sizin emrinizde esasen Kubatlı şehri işgaldan azad olunmuştur. Hal hazırda şehrinde Azerbaycan Respublikası'nın devlet bayrağı dalgalanır. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Ali Başkanı'nda. Yaşasın Kubatlı şehri. Kubatlı, Azerbaycan'dır. Aziz hemvetenler. Əziz bacılar və qardaşlar! Böyük şərəf və qürur hissi ilə bəyan edirəm ki, Şuşa şəhəri işğaldan azad edildi. Şuşa bizimdir, Qarabağ bizimdir. Bu münasibətlə bütün Azərbaycan xalqını ürəkdən təbrik edirəm. Bütün şəhərləri ürəkdən təbrik edirəm. 28 yıl yarım işgal altında olan Şuşa azad edildi. Şuşa indi, azaddı. Biz Şuşa'ya kaydmıştık. Erdaklarımızın bize yadigarı olan üç renkli bayrağımız artık Hadrut'un merkezinde takılır. Yaşasın Azerbaycan! Yaşasın Azerbaycan ordusu! Yaşasın Azerbaycan eskileri! Yana Ali başkamanlar, Ağdam rayla işgalar azad alındı. Azerbaycan bayrağı Ağdam şehirinden dalgalanır. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Yana evet, Ali başkamanlar. Yana bak, Azerbaycan'dır. Müterem Prezident, Yana Ali başkamanlar. Azerbaycan Respublikası devlet bayrağı Nasıl şehrinden dalgalanmaktadır? Yaşasın Azerbaycan. Yaşasın Ali Başkomandan. Karabağ. Oh!